Yaren ile Hadi Oyun Zamanı kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size kitaplarımı tanıtmak istiyorum. Sizce hangisinden başlayayım? Aslında biliyor musunuz? Yazıyı bulan çocuk daha da heyecanlıydı. Size onu anlatmak isterim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada şurada yazıyı bulan çocuk yazıyor. Size göre ters olmuş olabilir. İşte bu kitap çok güzel bir kitap. Çok özel, güzel bir kitap. Bakın, arkasındaki şuradaki yazıyı okuyabilirim. Bu arada buna eski çağlarda Sümerler'de. Ben Beyaz Bulut. Hiç alçak gönüllülük etmeyeceğim. Bugün elinizdeki bu kitabı okuyabiliyorsanız bunda benim büyük bir payım var. Çünkü insanlık tarihinde yazıyı bulan ve kullanan ilk kişi benim. Bu kitapta yazanlarsa işte benim hikayem. Bir geyik böceğinin peşinde başıma gelenler. Onun altında da bir yazı var. Size okumamı ister misiniz? Duyamadım. Evet dediğinizi duyar gibi oldum. Ve size hemen okuyorum. Hiç acele etmeyin. Sinan Yaşar, yazıyı bulan çocukla birlikte bizleri Sümerlerin yaşadığı döneme, ilk şehir devletlerine, gündelik hayatın henüz doğadan kopmadığı, büyük keşiflerin yapıldığı çağlara götürüyor ve tarih bu sürükleyici macerayla Sümer'de başlıyor. Arkadaşlar bakın, burada bir kız var, görüyorsunuz değil mi? İşte gördüğünüz kızın macerasını bu kitapta bulabilirsiniz. Bu kitabı almanızı gerçekten de çok tercih ederim. Yani bu Sinan Yaşar'ın kitapları Şermin Yaşar'ı biliyorsunuz değil mi? Umarım biliyorsunuzdur ve bunu bilenler de bilmeyenler de bu bilgiyi işte bilmeyenler de bilenler de olabilir. Ama biliyor musunuz? Sinan Yaşar'la Şermin Yaşar'ın soyadının da Yaşar olduğunu duydunuz ya. İşte ikisi kardeşler ya. İkisi de yazar olmuşlar işte. Böyle nasip olmuş. Evet. Şimdi bakın, bu Beyaz Bulut adlı bir tane kız var. İşte bu bizim tatlı kızımız şey yapıyordu bir gün. Geyik böceği avına çıkmıştı çünkü köylerindeki kurallardan biriydi geyik böceği beslemek. İşte bir gün onu ararken onun köyünde yangın çıktı. Ancak sakın normal köyleri demeyin. Ormanın içindeki kulübelerden biri işte.
İşte bu çocuğun da köyünün kurallarından biriydi geyik böceği beslemek. İşte sonra da şey oluyor. İşte ben birazcık duraklayabilirim çünkü bu kitabı daha dün akşam bitirmiştim. Çok da heyecanlıydı. Seve seve bitirdim. <coughs> Affedersiniz. İşte bu çocuk da bir gün geyik böceği ararken onun köyüne kocaman bir yangın sürüsü yaklaşmaya çalışıyor. Ama bildiğiniz hani ateş olur ya, işte onlardan hayvan türü sanmayın. Çünkü sürü söyledim. İşte o aklınıza gelebilir diye, yoksa öyle şey olmazdı hiç. Tabii ki işte bu kitapta o kızın köyüne yangın yaklaşırken, köyüne tam da yaklaşırken onu bilge kadın aldı, bir tane kadın kurtarıyor. Tabii ki kurtarmadan önce o yaşam meyvesi yiyor. Ve de yaşam meyvesi onun 1000 yıl yaşamasını sağlıyor. Gerçekten bu kitabı okumanızı tercih ederim ama bizim hikayeyle işimiz var. Hadi duruyoruz. Hikayemize geri dönelim. Evet arkadaşlar, işte hikayemizde de bu kız şey yapıyor. İşte bilge kadın onu alıyor. Ben demiştim bunu. İşte bu arada onu bir tane hayvan ısırmış. Orada doğa perisi onu iyileşmesine yardım etmiş. Zaten gücü oymuş ve de bakın hani bu şey var ya, işte çok güzel bir kitap gerçekten de. Biz hikayemize niye dönmüyoruz? Konudan neden çıkıyoruz? Hiç anlamadım. Vallahi çok kolay çıkıyoruz. İşte arkadaşlar şimdi bu kitap çok güzel. Devamını anlatıyorum. Nerede kalmıştık? Efendim? Tamam, şimdi anladım. Teşekkür ederim. Şimdi burada bilge kadın onu kurtarıyor ya. İşte o ağaçtan düştüğünde kemikleri kırılıyor. Kırıldığı için de bilge kadın ona bakıyor. Bir hafta sonra hemen ayağa kalkıyor ve ailesini bulmaya gidiyor. Çünkü yangında köyünden gitmişti ailesi, göç etmişlerdi. Bu arada biliyor musunuz? Ay bekleyin.
Biliyor musunuz? Fırat Nehri var mı? Fırat Nehri var ya, işte onun eski adı buranın nehriymiş. Ya çok şaşırdınız değil mi? İşte sonra da buranın nehrine açılıyorlar. Ancak beyaz kadın, ay özür dilerim, bilge kadın, çok karıştırıyorum da. İşte bilge kadın onun artık tek başına gidebileceğini söylüyor. Ve kendisi de onunla bir daha görüşemeyeceğini söylüyor. Vedalaşıyorlar. Vedalaştıktan sonra da bu Beyaz Bulut adlı sevimli karakterimiz Uruk adlı bir tane kente gidiyor. Yani kent şehir demek, şehre gidiyor. İşte o şehirde de kolayca içeri giriyor. Orada tanımadığı kişiler oluyor ve de orada bazı insanlar da hemen bir taş alıp kuyunun içine atıyor ve de ellerini açıp bir şeyler söylüyordu. Söylerken işte arkadaşlar, söylerken ne oluyordu biliyor musunuz? Tahmin edemeyeceksiniz. Orada iki asker gelip onu kolundan tutuyor. Aksi halde o hiçbir şey yapmıyor. Ama nedeni farklı neyse. İşte hani bizim beyaz bulutumuz da ölümsüz ya, yemeden içmeden duruyorlar. Sonra da Kral Elmer, bekleyin hemen şuradan bakayım. Evet bakıyorum arkadaşlar gerçekten de. Şimdi ne yapalım? Bulamadım. Neredesin be? Ay. Kralımızın adı neydi? Çok unuttum be. Arkadaşlar özür dilerim, sizi birazcık bekletmem gerek. İşte Enmerkar'dı kralın adı. İşte kraldan yaşam meyvesini istiyordu. Yaşam meyvesini de aldıktan sonra kıza ne istediğini sordu. Kız da ailesini bulmak istediğini söyledi. Ancak Kral da hemen istiyordu isteğini ama gene de Beyaz Bulut yaşam meyvesini ona vermek istemiyordu. Sonuçta o kraldı. Ülkesinden bile geri götürebilirdi. Götüreceği için ilk önce ailesini bulmasını istedi ve de bizim tatlı kralımız hemen aramaya koyuldu. Askerleriyle yaparken de ne oldu biliyor musunuz? İşte sonra askerlerini dört bir şehre gönderdi. Kendisi de bir şehirde annesini ve babasını buldu. Ancak oradaki ülkenin kralı ise benim halkımdan birini alamazsın. Almak istiyorsan gelip kendin al demişti. Dediği için de bizim tatlı kralımız, tontiş kralımız hemen onlara meydan okuyormuş gibi hemencecik savaşı başlattı. Savaş başlarken ondan sonra öğleye doğru da şey oldu arkadaşlar. Beyaz Bulut anne ve babasına kavuşup mutlu bir hayat sürdü. Bu arada kitabımız bitti. Bu Sinan Yaşar'ın kitabı. Bakın burada Sinan Yaşar yazıyor. Ama işte kamera ters gösteriyor niyeyse. Sizi şimdiden sevmeye başladım. Kitap sevmeyenler biliyor musunuz? Kitap okumak çok zevklidir. Şimdilik sizinle birazcık sohbet etmek istiyorum. Arkadaşlar sizin